Merhaba arkadaşlar, Dizi Gündemi kanalına hoş geldiniz. Güzeller güzeli oyuncumuz Hazal Subaşı'ndan gelen kareleri sizler için sunuyoruz. Oyuncumuz kırmızı elbisede bir fotoğrafını izleyenleri için paylaştı. Tatili oyuncu arkadaşlarıyla birlikte geçiriyor ve tatil görüntülerini izleyenler için sunmaya devam ediyor. Hazal Subaşı güzelliğiyle, fiziğiyle izleyenlerin kalbini okşamaya başarıyor. Şimdi gelen kareleri buyurun sizler de izleyin. Herkese iyi seyirler. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.